Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime yeni bir model hazırlayacağım. Çıtı pıtı bir model. Ee, hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım, modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafamı hazırlamıştım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Şöyle ilk zürafamdan sabitledim. Hemen bir diğer zürafama geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Hemen bunu içinden tam ortasına sabitleyeceğim. Burada bir tane minik pırpır hanımlar. Şöyle. Tekrar içinden tam ortasına sabitleyeceğim. Bunu üç sıra çıkacağım. Tekrardan aynı yere batıp minik bir pırpır. Şöyle üç sıra çıkacağım hanımlar. Şöyle. Şöyle hanımlar, tekrardan aşağıdaki yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle iniş yaparken ipimi ne bol ne de gevşek hanımlar bırakmayın. Şöyle çok sıkmayın da. Hemen burada iki tane zürafa. Şöyle. Tekrardan ikincisine geri dönüyorum. İçinden geçip tam ortasına şöyle sabitledim. Yine aynı şekilde burada minik bir pırpır, tepesine iki sıra daha çıkacağım. Şöyle hanımlar, bu modelin ara yolu olacak. Modelimin alt kısmı hepsi bu şekilde ilerleyecek. Şöyle hanımlar.
Şöyle tekrardan ikincisine geri dönüyorum. Bu şekilde. Tekrar yuvama iniş yapıyorum. Şöyle. Yine burada iki tane boş zürafa geçeceğim. Yine bunu şöyle iki sıra çıkayım. Burada birleştirme yapacağım. Şöyle hanımlar, bunu iki sıra çıktım. Hemen şöyle tepesine sabitliyorum. Üçüncü pırpırı hazırlamayacağım burada. Hemen şöyle bir diğer dağı aldım hanımlar. Şöyle tam ortasından geçirdim. Şöyle sabitleyeceğim. Şu tarafı hanımlar çok sıkmayalım. Ee, üçüncü pırpır hazırlamak için birazcık şöyle bırakalım ipimizi. Bu şekilde. Hemen burada hanımlar çok büyük olmayacak şekilde bir tane yuva hazırlıyorum. Şöyle bu kadarı yeterli. Buraya modelimi hazırlayacağım. Şöyle hanımlar göstereyim. Direkt iniş yapmıyoruz hanımlar. İkinci yaptığım pırpıra şöyle içinden geçip sabitleyeceğim. Burada da üç sırayı tamamlamış olduk bu şekilde. Bunu da tekrardan şöyle yuvamın içine sabitliyorum. Buraya hanımlar modelimi hazırlayacağım. Şöyle tekrardan ara modelimi hazırlayayım. İki tane zürafa.
Ben hemen şöyle bir iki tane daha hazırlayayım. Şöyle hanımlar, hazırladım hanımlar. üç, dört, beş. Şöyle beş tane hazırladım. Ee, altıncısını hanımlar şöyle burada hazırladığım gibi iki sıra çıktım. Üçüncü sırada hanımlar hemen şu yandaki dağımızı alıp şöyle ikisini bir birleştiriyoruz. Şöyle biraz ip boşluğu bırakalım geri inmek için. Burada şöyle yuva yapacak şekilde minik bir pırpır hazırlıyorum. Çok büyük olmasın hanımlar. Şöyle bu boy ideal. Hemen şöyle tekrardan ikinci çıktım pırpırıma şöyle sabitliyorum ve yuvamın içine iniş yapıyorum. Şöyle hanımlar, ipim yetmediği için bunu sonrasında devam edeceğim. Hemen şöyle motifimi anlatayım. Krem ipimi iğneme alayım. Evet hanımlar, şöyle krem ipimi iğneme aldım. Hemen şöyle ters çeviriyorum hanımlar. Tepedeki pırpıra şunu en köşeden şöyle sabitleyeceğim. Şöyle tam köşeye geldiğinden emin olalım. Buradan şöyle sabitleyeceğim. Şöyle ön yüzüne çevirdim. Şöyle hanımlar, bu boylarda bir tane pırpır hazırlıyorum. Hemen yuvamın içine sabitliyorum.
Buraya Keloğlan çalışacağım. Şöyle yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle bunu hanımlar dört sıra döneceğim. Şöyle bir sıra döndük. Şöyle üçüncü sıradayım. Şöyle bu modeli hazırlarken hanımlar, e, şunu hanımlar ilk yaptığınızda zorlanacaksınız. Şöyle hanımlar, zor olan buydu. Bunu kenarda yapmak biraz zor. Şöyle motifin geri kalanı hanımlar kolay ilerliyor. Hemen buraya bir tane pırpır. Şöyle hanımlar, tekrar bir tane pırpır. Şöyle hanımlar, pırpırların boyları farklı. Şurada hazırladığım Keloğlan'dan çalışacağım buraya. Hemen bu pırpırın etrafına şöyle çevirdim. Tekrar yuvamın içine battım. Şuradan sabitliyorum. Tekrar döndürdüm. Toplamda hanımlar dört sıra döneceğiz. Şöyle ikinci sıramızı da hazırladık. Şöyle dört. Hemen şöyle kenara doğru iteleyeyim. Bir tane daha hazırlayacağım. Buraya yine bir tane pırpır. Şöyle hanımlar, iki pırpırın boyunu aynı tutmaya özen gösterelim. Tekrar buraya bir tane pırpır. Buraya yine Keloğlan çalışacağım hanımlar.
Şöyle yine döndürdüm ön yüzüne. Şöyle hanımlar sonuncusunu da sabitleyeyim. Hemen şöyle elimizi şekillendirelim. Bu kadar hanımlar. Hemen sarı ipimi iğneme alayım. Bunu keseyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sarı ipimi iğneme aldım. Şöyle hanımlar şu iki tepedeki pırpalara nakışları vardı. Hemen onu şöyle göstereyim. Şöyle ilk pırpırımdan, pardon ikinci pırpırımdan sabitliyorum. Tam ortasına hanımlar. Burada bir tane pırpır, şöyle tepesine sabitliyorum. Bu şekilde hiç ipimi koparmadan ve diğerine geçiş yapıyorum. Evet hanımlar. Şöyle bunları keseceğim. Şöyle hanımlar ben modelimi tamamlayayım. Son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Şöyle hanımlar. Şöyle hanımlar modelin arka kısmı bu şekilde. Hemen şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Şöyle hanımlar, dolu dolu bir model oldu. Bu şekilde. Şöyle de göstereyim.
Şöyle alttaki beyaz olduğu için şöyle renkli olarak göstereyim. Bu şekilde hanımlar. Tasarımı bana ait. Hemen bu güzel modele hanımlar bir fiyatta vereyim. Ee, hanımlar sık yapıldığı için bu şekilde dört kenar fiyatı bin T L'den e, yapabilirsiniz. İşçiliğiniz düzgünse daha üstünü de yapabilirsiniz. Fiyatlar işçiliğe göredir hanımlar. Evet hanımlar, bu yeni modelimi beğendiyseniz e, beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.